Şah Nakşibend Hazretleri kır gezisinde dervişlerine sohbet ders yaparlarken bir nehir kenarından geçerken Alaaddin Attar Hazretleri'nin okun hedefini almış bir adamı görünce evladım Alaaddin atla der. Alaaddin Attar Hazretleri de o an o nehrin içine dalar. Hiç sorgu sual olmadan. Sonra sohbet bitiminde akşamüstü dönüşte Şah Nakşibend Hazretleri Alaaddin evladım der, elini uzatır, Şah Nakşibend Hazretleri çıkarır. Evladım ne yaptın orada der. Efendim atla dediniz atladım. Orada elimden tuttunuz, içeri girdik buyurur. Şimdi burada tarikat-ı aliyelerde, tasavvufta mürşidin sözünü dinlemek çok önemli. Atla derse atlayacağız, gel derse geleceğiz, dur derse duracağız. K K K kuralını uygulayacağız. Kaçmayacağız, kaytarmayacağız, karışmayacağız. Eğer ki mürşidi kamile bir insan tam teslim olursa, aynı Alaaddin Attar Hazretleri gibi sonra ne yaptı Şah Nakşibend Hazretleri? Alaaddin Attar Hazretleri'nin damadı yaptı ve kendisinden sonra şeyhlik verdi ona. Ondan sonra o baktı. Allahu Teala Celle Celaluhu gerçek manada kendisini Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve evliyalara iman eden kullardan eylesin inşallah. Selametle.